Hmm.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci bölüm şey almayı çekiyoruz. Ee, tornavida. Arkadaşlar yaptığıma bakmayın. Oğlum kitap.
Oh, ne kadar da güzel bir gün.
Arkadaşlar ben hani buradan uyanıp şey almıştım ya.
<laughs>
Şuradaki şey. Hocam aynı haritada mı başladı? Burada benzin vardı, bir de bu vardı. Şurada hatır gördüysen kitap da vardı.
Evet.
Hocam bugün ne kadar şanslıyız.
Çak.
Düşmemiş. Maalesef ki düşmemiş. Bura mıydı hocam?
At. La.
Oha. <laughs>
<laughs> Nereye gitti? O düşmedi ki. Düşmüşler. Onu şöyle de atamaz mısın?
Yok.
Buradan.
Olmaz. Ya hocam <laughs> fare gibi düşüp düşüp duruyor hocam ama.
Ee?
<laughs>
Ama şöyle dik düz at. Öyle yere yapma. Heh. Yine olmadı.
Arkadaşlar sakın olmuyor diye videodan ayrılmayın. Küserim yoksa. Hadi ama artık olmuyor. Geçen bölüm olmuştu ama. Olmuyor.
Bir tane de ben deneyeyim mi?
Yok. İlla senin de denemen gerekiyor sana. Düşmüyor, düşmüyor.
<clears throat> Ne yapıyorsun? Böyle.
Sana ne?
Yeter artık ama.
Allah Allah.
Ayrılıyorlar oğlum. Kesin videodan ayrılıyor şu an. Sence ayrılıyorlardır değil mi?
Bilmem ben. Ya yeter.
Arkadaşlar yine haritaya giriyoruz abi. Yani gerçekten yetti. <laughs> Gerçekten yetti. Yeter yani.
Yetti gari.
Yetti yetti gari yetti. Yetti. Yetti.
<coughs>
<coughs> Oha, oha. Maradona aldım bu arada şuraya yüzlük. İyi.
Oy.
Maradona'yı sevmiyor musun?
Yo ben oy anlamında dedim yani.
Hesap bok anlamında dedim.
Aa bak orada bir şey gözüktü. Ya.
<laughs>
Kaçıncı dedim ama.
Yüzüncü olabilir mi?
Yok o kadar da değil. En az elli falan olmuştur yani. Ya yeter.
Arkadaşlar lütfen ayrılmayın ya.
Şu an bence de kesin ayrılıyorlar.
Bence de.
Bu atamıyor diye.
Hadi. Şurada yüz gibi gözükmüyor mu bu arada?
He ya orada bir yüz
Şurada yüz gibi gözüküyor.
kuru kafa
Yok daha neler.
gibi.
Düşmüyor.
Biraz şu taraftan at.
Niye?
Belki öyle düşüyordur.
Dur bir dakika.
Yeah.
üç, dört, dokuz, dokuz, dokuz.
Aa gözüktü işte, gözüküyor ya. Tam yanından geçti kesin ya, kesin. Kesin.
G M M ile oynasaydık kesin olmuştu şu an. Şurada çıktı daha yeni. Düştü.
Düştü. Ee, düştü düştü.
Düştü, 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 düştü.
Düştü düştü. Yeah.
Ayrılanlar bu arada manyak olmuşlardır şimdi.
Ne nasıl oldu? Wow diye böyle.
Ya he he o kadar da değil.
Aa nasıl?
Yes.
Aa.
Yes. Nerenin olduğunu biliyor musun Eymen?
Aa. <laughs>
Bak bakalım nerenin.
Yoksa.
Buraya mı?
Oğlum arabayla çıkacağımız yer. Şöyle kıracağız. Şöyle şöyle kıracağız arabayla çarp. Hem kapı hem şey garajdan ilerliyoruz. Garajdan mı çıkacağız bugün acaba?
Karpuz mu çıkacak? Kuş.
Kesin kırmızı anahtar verecek. Kesin.
Bence vermeyecek.
Bence verecek. Diğer vermezse diğer tur sen düşüreceksin şunu şuradan. Verirse düşürmeyeceksin.
Tamam mı?
İddiaya girdik mi?
Gittik. Zaten çıkmazsa da ben telefonumdan yaparım ki. Bakıyorsun leleyime.
Bak bu kırmızı. Bak şu kırmızı. Bak burada kırmızı var, görüyor musun?
Ya bir yere gitme.
<laughs>
Bakıyorsun leleyime bir kere de, bir kere de gül var. O ne lan?
Hemen
Ne oldu?
iddiasına giriyoruz. Daha yeni çıktığımız yerde ee, kapının anahtarı var mı yok mu? Var. Ben öyle diyorum.
Yok.
Yok diyorsun. Aha var. Aha var.
O anahtar mı bu arada?
Anahtar.
Nereli?
Nerenin diyor. Kapının anahtarı diyorum. Adam daha nerenin diyor. Sen cin.
Kart deseydin anlardım.
Yes be. Yes be. İddiasına girdik. Bir tur oynayamayacak.
Ama diye ama öyle bir şey demedin. Oradan yapamazsın demedin ama. Ha. Onu demedin ama.
Onu demeyi unuttum.
E deseydin bana ne?
E bana ne? Ben sana oynatmam. Annemin telefonunda. Ama bir şey çıkmıyor ki hocam. Olmaz ki ya. İntihar ediyorum. <laughs>
Adam intihar etti.
Ölmedim bu arada.
Karpuz çıkıyormuş.
Na karpuz da çıktı.
Ah.
Yes Mi no mo no mi mi no mi mi no mi mi. Domates, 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 domates. Eymen üzgün.
Değil.
Eymen niye üzgünsün? Cappuccino yok diye.
Cappuccino ne lan?
<laughs> Arkadaşlar bugün son görüşürüz.